Ve DAEŞ terör örgütü 28 Ocak'ta İstanbul'da bir kiliseye düzenlenen DAEŞ saldırısı öncesinde İran'da Kirman kentinde 100 kişinin yaşamını yitirdiği, 300 kişinin yaralandığı intihar saldırıları ve son olarak da geçtiğimiz Cuma günü Moskova'daki kanlı terör eylemi. DAEŞ mercek altında. DAEŞ'in düğmesine kim neden şu anda bir kez daha bastı? Bu soru dünya gündemindeki yerini koruyor. Türkiye ise DAEŞ'le mücadelesine aralıksız devam ediyor. 30 ilde eş zamanlı Bozdoğan 17 operasyonu düzenlendi. 147 şüpheli ele geçirildi.
Terörle mücadele yurt içinde ve sınır ötesinde kararlılıkla devam ediyor. Yurt içinde Bozdoğan 17 operasyonuyla teröristlere göz açtırılmıyor. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 30 ilde eş zamanlı DAEŞ terör örgütüne yönelik Bozdoğan 17 operasyonu yapıldığını duyurdu. Bozdoğan 17 operasyonunda 147 şüpheli yakalandı. Şüphelilerin DAEŞ terör örgütü içerisinde sorumlu düzeyde faaliyet yürüttükleri, çatışma bölgelerinde silahlı faaliyet gösterdikleri ve terör örgütüne finans sağladıkları tespit edildi. Operasyon sonucu çok miktarda döviz, örgütsel döküman ve dijital materyale el konuldu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 1 Haziran'dan bugüne yapılan DAEŞ terör örgütüne yönelik operasyonların detaylarını da paylaştı. Buna göre 1 Haziran 2023, 25 Mart 2024 tarihleri arasında DAEŞ terör örgütüne yönelik 1329 operasyon düzenlendi. Operasyonlarda 2919 şüpheli yakalanırken şüphelilerden 692'si tutuklandı.